Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 19 Ağustos Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay gün boyu Kova burcunda ilerleyecek. Bugün özellikle duygularınız çok fazla güçlenebilir. Çok hassas olabilirsiniz. Sezgileriniz güçlenebilir. Çevrenize karşı empati yeteneğiniz biraz daha artabilir. Dolayısıyla özellikle aile üyelerine karşı çok fazla hassas yaklaşımlar içerisinde olabilirsiniz. Değer yargılarınız da çok güçlü olacak. Birçok sorunu, özel ilişkilerinizdeki problemi bugün empati kurarak rahatlıkla halledebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 19 Ağustos Pazartesi, Ay günündeyiz. Güne Oğlak Burcu'nda başlayan Ay sabah 07.08'den itibaren Kova Burcu'na geçecek. Kova burcundaki Ay güne daha özgür, bağımsız, orijinal, yaratıcı enerjiler vermeye başlayacak. Bugün toplumsal konular biraz daha ilgimizi çekebilir. Sabah erken saatlerde özellikle Ay-Venüs arasında üçgen açı oluşacak. Ay-Venüs üçgen açısı özel ilişkilerimiz ve sosyal ilişkilerimiz açısından olumlu enerjiler verecek. Özellikle bayanlarla olan ilişkilerimiz daha verimli olabilir. Bunun yanı sıra güzellik, bakım, estetik, makyajla ilgili çalışmalar için de sabah saatlerini değerlendirebiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Kova burcundaki Ay, Akrep burcundaki Satürn'e kare açı içerisinde olacak. Ay-Satürn kareleri duygusal olarak biraz sıkıntı, karamsarlık verebilir. İş ve sorumluluklarımızla ilgilenmemiz, aile büyükleri, otorite kavramları ile ilgili konular biraz daha öne çıkabilir. İlişkilerimizde dikkat etmemiz gerekiyor. Akşam saatlerinde şartları çok fazla zorlamamaya çalışalım. Biraz daha dinlenmeye, kendimizi rahatlatacak faaliyetlere zaman ayırmaya çalışalım. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.